Merhaba arkadaşlar. Şifalı Bitkiler kanalıma hoş geldiniz. Hangi bitkinin neye iyi geldiğini sizlere sunacağım. Araştırmalarımı genelde İbrahim Saracoglu ve yurt dışı kaynaklarından araştırıp sizlere sunmaktayım. Arkadaşlar, geçmeyen hastalığınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Her derdin bir şifası vardır. Ben de sizin için araştırıp video hazırlayacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konu başlığı şifalı bitkileri nerede nasıl kullanmalıyız? Bir tarafımızı bir yere çarptığımızda derinin hemen altındaki kılcal damarlar çatlar ve deri altında kan yayılarak o bölgenin mor görünmesini sağlar. Yani bunun için maydanoz birebir e, etkilidir. Ve arkadaşlar şiştiğinde ise buz etkilidir. Nefes kokusu için nane çayı. Nefes kokusunu neden olan mikropları öldüren güçlü bir antiseptiktir. İshal için tarçın. Eğer ishal şiddetliyse vücudunuzda susuzluk tehlikesi vardır arkadaşlar. Tarçın birebir etkilidir. Ve bu arada zencefil de etkilidir. Zencefilin diğer faydaları şöyledir. Zencefilin yüzde kırk oranında hazımsızlığa ve mide şişkinliğine yardımcı olduğu kanıtlanmıştır. Zencefil mide ağrısına ve mide bulantısına karşı etkilidir. İshali önler. Ateş düşürmek için cihan perçini. Gözeneklerinizi açıp bol miktarda terleterek ateşinizi düşürmekte yardımcı olur. Yüksek tansiyon için sarımsak yiyebilirsiniz arkadaşlar. Zencefilin faydasını anlatabilmek için e, ayrı bir video yapacağım arkadaşlar. Şimdi zencefilin şöyle bir faydası da var. Mide ekşimesi için zencefil kullanılır. Spazm önleyicidir. Mide kaslarını rahatlatarak mide asidinin yukarı çıkmasını önler. İdrar yolu enfeksiyonları için maydanoz etkilidir arkadaşlar. Boğazınız ağrıyorsa kuşburnu. Çay olarak içildiğinde hızla kana karışır. Hafıza için biberiye. Unutkanlık sorunu yaşıyorsanız biberiye yağını kullanabilirsiniz. Diş ağrısı için karanfil yağı. Eğer dişiniz ağrıyorsa yapmanız gereken şey karanfil yağını damlatmaktır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.